Oğlum sen niye zıplıyorsun? Neyse. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slime Rancher 2'ye başlıyoruz. Neden bilmiyorum ama bu oyunu uzun zamandır çekmek istiyordum. Neden mi? Çünkü Slime Rancher'ı ben küçüklüğümden beri seviyordum yani. Hatta pandemi dönemine denk gelmişti. Bunu da attık şöyle gördüğünüz gibi. Pandemi dönemine denk geldiği için ben Slime Rancher 1'i bayağı bir oynamıştım küçükken. Sonra bunun ikisi çıkınca oynamaya karar verdim ve şu an çekiyoruz. Ama videoyu çekiyoruz. Başka bir şey çekmiyoruz. Oğlum siz nereye gidiyorsunuz lan? Heh, bu da dangalak dangalak dolaşıyorlar. Tiplere bak. Koydum buraya. Allah'ım tiplere bak ya. Ben bu oyunu başlamadan biraz çekmeden önce biraz oynamıştım arkadaşlar. O yüzden bazı şeyleri biliyorum. Yeni slime'larımız var. Eski slime'larımız da var, merak etmeyin. Aynı zamanda yeni mekanikler falan da var diyeceğim. O kadara girmedim. Böyle şey değil, slime'lar hala duruyor. İşte slime'ları birleştirebiliyorsunuz. Onlar da hala duruyor. Yani sıkıntı yok. Normal oyun birinci oyunda ne varsa ikinci oyunda da onları kat kat geliştirmişler. Ben şöyle havuçlarımı alayım. Dur. Evet, tarla ekmek istiyorum. Şimdi atalım. Bir de nasıl bir şeyse bak, atıyoruz, büyüyor. Siz yiyin bunları. Bilmeyenler için şimdi bu oyunda yapmamız gerekenler slime'ları beslemek. Yapmamız gereken tek şey bu. Ve onlardan para kazanmak. Bizi buraya göndermişler keşif olsun diye mi ne? Orasını bilmiyorum. Aa, civciv var lan yerde. Ve bu oyunda ayaklarımız da var. Geç, birinci oyunda yoktu böyle bir şey. Ayaklarımızı görebiliyoruz. Sanki çok iyi bir şeymiş gibi. 11 verdi lan, yuh. Güzel. Bu bölüm biraz daha keşif amaçlı yapmak istiyorum açıkçası. Yani ortalığı keşfedelim. Güzel bir keşfedelim hocam. Ben bu oyunu bilgisayarımda açtığımda bilgisayarın kaldıramayacağını düşündüm, biliyor musun? Neden mi? Grafiklere bakar mısınız? Bak bak, grafiklere bak. Slime'lar parlıyor. Şaka değil, cidden parlıyorlar. Anam. Anam bak bak. Bu da ikinci slime'ımız. Yeni slime'lardan. Neymiş? Koton. Tavşan lan bu, ne kot? Biz bunlara tavşan slime'ları bunlar arkadaşlar. Bunlar sadece şey yiyor. Ben bunları toplayayım. Bunlar güzel şey veriyor ha. Bunlar sadece şey yiyor. Ne yiyor? Ne yiyor diye. Lan ne yiyordu bunlar ha? Sebze yiyor, sebze. Havuç mavuç yiyor onlar. Bura ne lan? Ben buraya gelmedim. Her yerden slime fışkırıyor ben. Ya bu anam. Anam. Anam babam tipe bak.
Bunun arkası bir yere açılıyor he. Vay anam babam benim, sen ne büyük bir şeysin lan. Biz bunları bir ara besleriz. Ama şimdi besler miyiz bilmiyorum. Bunları şey, bunlar gardiyan slime öyle bir şey. Bunlar böyle duruyor arkadaşlar. Bunları besliyoruz, besliyoruz, besliyoruz. Bunlar büyüyünce patlıyor. Böyle bir şeyler var. Sen de gel lan buraya. Bunun ne olduğunu hala çözemedim. Harvest. Sen gel benimle. Burada bir yer var. Burası bir dur. Hani nereydi lan? Şura. Burası bir kapı mı bilmiyorum. Bakayım. Kapı gibi de gözüküyor he. Burayı kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Anam. Anam babam sen ne büyük bir şeysin. Yalnız çok tatlı durmuyor mu ya? Ya bak. Bunlar ne var ya, yapacağım böyle mıncıracağım hepsini. Haritayı açtık. Haritamız böyle. Harita biraz büyük. Birinci oyuna göre. Oğlum harita çok büyük lan. Bayağı büyük hem de. Anam. Anam. Anam sen nesin? Bu da fosfor slime'ın büyüğü. Büyük abi bu da. Yalnız benim şey yaptığım, şey fark ettiğim şey fosfor slime'ın büyüğü bizim evin önünde lan. Bak şuradan aşağı indiğinizde görüyorsunuz zaten. Ne yapıyorsunuz lan siz he? Al. Al beleşe al. Şu bebeleri de atak mı? Atak dur. Bir iki tane atayım. Bunlar bir büyüsün, tamam mı? Büyüyün lan. Tiplere bak ay Allah'ım. <laughs> Çok tatlılar ya. Ah! Anam büyüdü. Lan götü büyüdü bunun. Zıplamaya çalışıyor. Tipine baktığım, tipine şey yaptığıma bak. Dur şunu alayım bak şuna. Oğlum burası garip garip <laughs> şeyler olmaya başladı ya. Tiplere bak, götleri büyüyor bunların. İyi misiniz bakayım? Ben size bir atayım şöyle yemekleri. İlk önce şu mallarımızı satalım. Ne kadar veriyorlar? Çok veriyorlar lan, dur. Ben bir tane bak şey, bir tane daha şeyim var benim. Bir tane bitki bulmuştum. Watery neydi? Bir tane yaprak bitkisi bulmuştum. Bu tavşan slime'ların şeyiydi o. En sevdiği yemek de onu bulmamız lazım. Bak onlar. Aha! Aha parlıyor. Sen parlıyorsun. Sen benimle gel. Adam parlıyor. Şeylik gibi. Geceleyin 90'lık ah konuşamıyorum. 90'lık led ampul gibi. Aha bu mu lan?
Yok bu düz çiçek. Dur. <laughs> Slime'ları da zorbalıyoruz. Diyeceğim bu da çok iyi bir şeymiş gibi anlatıyorum ya. Aa, buldum. Bakın bunlardan bahsediyorum. Water lettuce'muş. Oğlum bunlar uçuyor lan. Bunlar şeyde uçmuyordu bunlar birinci oyunda. Merhabalar. Tavşan Bey. Sen ne yapıyorsun? Ana! Lan bu uyuyor. Tipe bak. Şimdi şey kaldırıyoruz. He, 350 istiyor lan, yuh. Ne? He şey. Yok yok, demolish. Şey bunu sil. Evet. At şunu. Tamam. Şimdi hem pembe slime'ların bokundan, bok diyeceğim artık onlara. İşte şunlardan plot mu deniliyor? Plort deniliyormuş. Bunlardan bir de şeyden, tavşanların şeyinden iki tane verecek. Yani çift verecek. Çok iyi bir şey bu da. Lan. Ulan bunlar uyurken yiyorlar lan. Bakalım ne kadar para. Oo, bunlar düşmüş lan. Şimdi iki tane seçeneğimiz var bak. Birincisi bunlara böyle büyük bir tane duvar çekebiliriz. İkincisi bunu güçlendirebiliriz. Bence bunu güçlendirelim. Heh. Şöyle. Evet. Gübre ekledik şimdi. Bunlar böyle daha fazla çıkacaklar. Bilmiyorum nasıl olacağını. Heh, bak bir de bunlar var. Dur, ne yapacak? Şunları bir atayım ben. Oğlum adama çarptık. İşte bir de bunlar var. Tabii şey. Birinci oyun anam, şunların tiplere bak ya. Dur dur. Bunlar anam tiplere bak, dur. Tabi slime'ları birinci oyundan biliyorsunuzdur belki. Bu herifler sadece et yiyor ve yani et yiyorlar. En kötü olay bunun işte. Sadece et yiyen slime'lar gerçekten. Çünkü tavuk var. Dur, şunları ben bir toplayayım. Bura nereye gidiyor? Bu ne lan? Top buldum. Bizim karakterin eli ne yapıyor öyle? Ben orayı anlamadım. Bizim karakterin eli niye böyle sihir yapar gibi şey yapıyor? Dur şimdi. Gel benimle. Seninle çok güzel bir şey yapacağız. Hazır mısın? Hazır mısın? Tamam.
İşte hareket buydu, bu kadar. <laughs> Ulan oğlum. Açık alanda topladığım boklar daha fazla lan. Yeminle. Şunları bir satalım, ne kadar geliyor? Maşallah, bak ilk bölümden zengin olduk, görüyor musunuz? İlk bölümden zenginiz. Şimdi bunda ne yapmam lazım? Bunda şunların binalarının boyutunu arttıracağım. Bunlar kaçmasınlar. Heh, high walls. Aç. Bakayım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Eğer like atıp abone olursanız bu arkadaşlar evinize gelebilir. Benden öyle bir bilgi olsun. Bu arkadaşlar evinize gelebilir.